Bolu İzzet Baysal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Öğretmeni Sibel Çobanoğlu'nun öncülüğünde başlatılan projede yer alan öğrenciler evlerinden ve çevrelerinden atık yağ getirmeleri için teşvik edildi. Broşürler hazırlanarak farkındalık çalışmaları yapıldı. Diğer okullardan da destek alındı. Okulun mobilya atölyesindeki öğretmen ve öğrencilerin de sabun kalıpları üreterek katkı sunduğu projede üretilen zeytinyağlı, bıttım, pirinçli, tarçınlı, portakallı, zerdeçallı ve güllü sabunlar satışa sunuluyor. Çobanoğlu yaptığı açıklamada projenin yalnızca sabun üretmekle kalmadığını, aynı zamanda öğrencilere uygulamalı eğitim ve çevre bilinci kazandırdığını vurguladı. Öğrencilerin hem kimyasal hesaplamalar yaparak derslerine katkı sağladıklarını hem de üretkenliklerini artırdıklarını belirten Çobanoğlu, çocukların geri dönüşüm bilinci kazanmalarının önemine değindi. Çobanoğlu, atık yağların lavabolara dökülmesinin büyük çevre sorunu olduğuna dikkat çekerek şöyle konuştu.
Bilinçlendirmemiz de gerekiyor. Biz öğrencileri bilinçlendiriyoruz. Yani atık yağ niye getirelim diyorlar. E, belli bir miktar tonlarca suyu kirletiyor. Hem çevre kirliliğini engellemek hem de bize katkıda bulunmaları için e, istiyoruz yağları.
Teknik Müdür Yardımcısı Emine Karaoğlan da Bolu halkını çevre dostu projeye destek olmaya davet ederek şunları söyledi.
Bunlar kesinlikle lavabolarına ya da herhangi bir çöpe atık yağ dökmesinler. Kullandıkları atık yağları süzdükten sonra bir şişede biriktirsinler. Yağ getirip sabun götürebilirler. Hem Bolu'muza hem dünyaya hem çevreye çok büyük katkıları olacağını düşünüyoruz.